Angelina Jolie villasını satsa Malibu Beach'te kırk milyon dolara Akbank'ı seksen kere kaldırır tabanını. Ne telaş ediyorsun? Devasa bir çanak var burada. Bu çanak hedefi burası. Yani banka endeksi. Ne oldu ya? Bankalar şöyleydi, böyleydi, carttı curttu. E ne oldu bugün? Banka endeksi bin puan gitti ya. <laughs> Daha ne kadar gidecek ya? Garanti on lira gidiyor. Doğru mu? Akbank tavan oluyor. Ya hatırlıyorum on dört liraya bir milyon lot alıcı vardı tavanda. Yani herkes telaş içinde. Hocam tavan değil pardon tabandaydı bir milyon lot. Hocam Akbank taban oldu ya. Ne diyorsun ne diyorsun? Bu bankaları vermişlerdi. Şöyle baktım bir milyon lot. Kaç para? on dört lira. on dört milyon Türk lirası. Dolar kaç? on sekiz lira. O altı yüz bin dolar para. Angelina Jolie villasını satsa Malibu Beach'te kırk milyon dolara Akbank'ı seksen kere kaldırır tabanını. Ne telaş ediyorsun? E, kağıt oradan kalktı gitti. Hedef var değil mi? doksanlı hedef. E, oraya gidecek. Tahta yetmiş dört. üç gün sonra zaten yüz. Biz ne anlatıyoruz? Defalarca anlattık. Başka yayınlarda Acar Menkul'de. Yani garanti iki yüz lira olabilir kardeşim. Akbank yüz lirayı geçebilir. Yani hedeflere bakın. Biraz kendinize hedef seçin. İş Bankası epey geldi. Yapı Kredi daha o kadar gelemedi. E garanti dört dolar oldu. Akbank'a dört dolar koy. Dolar kırk lira olsa yüz altmış lira olur ya. Ama yarın öbür gün değil.